Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Birlikte Veyl okuyoruz. YouTube'a video çekmeyi o kadar unutmuşum ki bunu bir düzene bir türlü oturtamıyorum. Bu durum gerçekten canımı sıkıyor. Umarım oturtacağım. İnanıyorum oturtacağım. Siz de benim gibi umut etmeye devam edin. Veyl okuyacağım. Fatma Şamata'nın 17 numara kitabının her birine maraton çekmiştim. Pek benim tarzım bir seri değildi ama kendine okutabilen bir seriydi. Olumsuzlukları yüksek bir seriydi. Bunu bilerek başlamak gerektiğini düşünüyorum. Fatma Şamata'nın gerçekten iyi bir kalemi var. Beğeniyorum. Muhtemelen bu kitabında da 17 numaradan daha iyi bir iş çıkarttığını da düşünüyorum. Bu arada kendi evimde değilim. Tripodum yok. Bir el tripoduyla çekim yapmaya çalışıyorum. Kolum koptu daha şimdiden. Evet, Veyl'in kutu açılımı videosunu çektiğim için tekrar ayrı bir şekilde çekmeyeceğim. Zaten bunu yapabilmem için tripodu sabitlemem gerekiyor ama sabitleyemeyeceğim için de maalesef olmayacak. Tekrar göstermek isterdim ama şuraya bir yere sizler için koyarım. Arka kapak yazısını okuyup okumaya başlayalım kitabı. Cehennemin kapısı açıldı, kötülerin şehrine. Yekta Akay suçluların gönderildiği Kötülerin Şehri isimli adaya düştüğünde suçlu olup olmadığını bilmiyordur. Tek bildiği suçlu olmayacak kadar iyi bir kalbinin olduğudur. Kötülerin şehrinden çıkmanın iki yolu vardır. Ya adaletin biçtiği cezayı çekmek ya da ölmektir. Adadaki herkes kendi gibi kötülerle cezalandırılıyordur ve bu cezaların bir sınırı yoktur. Kötülerin bir sınırının olmadığı bu şehirde Yekta'nın 8 yıl 6 ay 11 günü vardır. Kötülerin şehri öncüler ve yancılar tarafından yönetilir. Siyah bölge öncüsü Kunter, Yekta'yı yancısı yapmaya kafaya koymuştur. Çünkü Yekta bir gridir. Grilerin ne bir bölgesi, ne bir öncüsü, ne de yancısı vardır. Onlar hem her bölgeye ait hem de hiçbir yere ait değillerdir. Ve kötülerin şehri halkının oyuncağı olmak için şehre düşerler. Bir gri olarak Yekta Akay kötülerin şehrinde hayatta kalabilecek midir? İlgimi çekti. Gerçekten çok ilgimi çekti. Okumak için çok heyecanlıyım. Çok iyi bir kitap da olabilir, çok kötü bir kitap da olabilir. Açıkçası tereddütlü bir durum ama iyi bir kitap olacağını düşünüyorum. Yazarda bu potansiyel çok fazla var çünkü. Kitabı okumaya başlamadan önce yazardan bir uyarıda bulunuyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kitap bazı okuyucular için hassas olabilecek konular içermektedir. Kitapta karanlık ve tetikleyici unsurlar bulunmaktadır. Lütfen bunun bilincinde olarak okuyun. Kitapta bölüm 2'ye geldim.
Güzel başladı. Heyecanlı bir şekilde ilerliyor ve aşırı derecede merak ettiriyor kendini. Bu yönünü çok çok sevdim. Aynı zamanda Yekta'ya üzüldüm. Çünkü hiç hatırlamadığı bir suçtan dolayı orada. Ama 17 numarada bir karaktere üzülmemem gerektiğini de öğrendim. Bir tarafım üzülüyor, bir tarafım da diyor ki salak mısın sen, üzülme. Böyle arafta kalmış bir vaziyette okuyorum. Kitabı okurken zihnimde iki farklı seri canlanıyor. Biri Uyumsuz serisi, biri Sürgün serisi. Gerçekten ikisi de kendi alanında çok iyi bir seriydi. Bu da biraz onlara anımsattığı için bana şu an çok mutluyum. Çok keyif alarak okuyorum. Daha 3. bölümdeyim. Ya ben onları çok özlemişim arkadaşlar. Gerçekten o serileri, o tarz serileri çok özlemişim. Benzerlik derken şu şekilde açıklayayım. Uyumsuz serisinde biliyorsunuz ki belli bir yaşa gelindiği zaman işte dürüstlük, cesaret gibi bölümlere ayrılıyordunuz. Sürgün serisinde de devlet belli bir yaşa geldiği zaman gençlere test yapıyor. Bu testte uyumsuz olanları bir adaya sürgün olarak gönderiyordu. Burada da kötüleri için bir ada yapıldığı için bir nevi böyle bir benzerlik oluşturdum. Bu adanın içerisinde de bölümlere ayrılıyor. İşte siyah bölge, sarı bölge, kırmızı bölge tarzında olduğu için onlara karşı bir anımsatma gördüm. Bu nedenle de hoşuma gitti. Yekta'yı erkek sanıyordum. Kızmış. Yekta kızmış. Yekta kızmış. Daha önce Yekta ismi erkek ismi olarak kullanılmıştı. Ben de doğal olarak erkek hayal ettim. Ama kızmış. Neyse ki erken fark ettim. Bu da güzel. En azından 4. bölümün içerisinde bunu görmüş olmak büyük bir mutluluk. Kitabın ortasında da görebilirdim. Siyahların öncüsü olan o adam var ya, o adam. Sinir sistemimi bozmaktan öteye bir gıdım gidemiyor. Elime verseler paramparça ederim. Kitabın heyecan düzeyinin mükemmelliği der susarım. Daha fazlasına gerek yok. Gerçekten çok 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 iyi. Yani her bölümde, hatta her sayfada ne olacak? Kız ne yaşayacak? Aman şu oldu. Aman bu oldu. Kalp atışım hızı düşmüyor. Arkadaşlar, belki de bunu söylemem için çok erken. Ama söylemeden duramayacağım. Ben Asil karakterini çok sevdim. Ben Asil karakterini çok sevdim. Sayfa 146.
Spoiler vermeyeceğim. Spoiler vermeyeceğim. Spoiler vermeyeceğim. İçim buram buram spoiler vermek isterken vermeyeceğim. Sadece şunu söylüyorum. Eğer Asil'e bir şey olursa saçını ben yolarım senin. Saçını ben senin yolarım. Bu siyah bölgenin öncüsü Kunter midir, Kanter mıdır, nasıl okunuyorsa adı, her neyse önemli değil. Bu Yekta'dan ne istiyor? Neden onun yancısı olmasını istiyor? Ne gibi bir amacı olabilir? Kıza neden bu kadar taktı? Gerçekten bilmiyorum ve bir an önce öğrenmek istiyorum. Bir an önce. Sayfa 194 ve ben aklımı kaçıracağım. Bu siyah bölgenin öncüsü Yekta'yı neden istiyor? Neden istiyor? Gerçekten biraz daha bu sorunun cevabını almazsam ama aklımı kaçıracağım ya. Niye böyle gereksiz yükseldim? Bilmiyorum ama yükseldim. Kızın adını biliyor. Kızın adını biliyor ve nasıl biliyor? Yekta hatırladı. Onu karanlıklar şehrine atan olayı hatırladı ve kıza bir kere daha üzüldüm. Bir kere daha üzüldüm yani. Yekta'yla Kunter midir, Kantar midir nedir? Onu sevgili yapacak gibi hissediyorum. Ama olmalarını istemiyorum. Ben kızı Asil'le yakıştırdım. Asil'le sevgili olmasını istiyorum. Tabii ki benim isteklerim doğrultusunda hiçbir şey gelişmiyor. Ama ve lakin böyle arzu ediyorum. Kızın adını falan nereden öğrendiğini anladım. Bayağı hakkında araştırma yapmış yani. Psikomanyak. Neyse bu kısmı geçiyorum ama hala neden kızı takıntı haline getirdiği kısmını çözemedim. Neden getiriyor? Diğer bölge öncülerinin planını öğrendim ve bu durum beni bir tık nedense üzdü. Aslında çok mantıklı bir plan ama bilemiyorum. Sanki olmaması gereken de bir plan. Uf, üzüldüm işte ya. Benim isim anlayışımın kitapta da aynı şekilde karşıma çıkmış olması aşırı derecede komiğime gitti. Bu siyahların öncüsü olan adam Kunter'in. Kunter diye okunuyormuş arkadaşlar. Evet, ben yani öyle yazılınca Kanter diye düşündüm. Ama bunu sadece ben düşünmemişim. Yazar da düşünmüş ve buraya <laughs> onunla ilgili bir sahne yazmış. Bir tık spoiler gibi durabilir ama bence spoiler değil. Neyse bu Kunter'in evinde şey var. Bir görevli var ve bu yabancı. Olayların hepsinin Türkiye'de olmasına rağmen neden yabancı ben de bilmiyorum. Neyse önemli değil. Kız galiba adı Sara olduğuna göre kız işte neyse Kanter diye hitap ediyor. Ve bu Yekta'nın bayağı komiğine falan gitti.
Yani normal. Bence öyle de okunabilecek modu var yani ismin. Yekta ve Asil'in arasının artık kötü olmasına mı yanayım? Yekta'nın Kunter'i iyi bir olarak görmesine mi yanayım? Neye yanayım ben, neye? Sinir oldum ya. Asil'le Yekta olmalıydı ama. Sayfa 300'den sonra kitap çok fazla durağanlaşmaya başladı ve bu durum aşırı derecede sıkılmama sebebiyet verdi. 354'teyim. Akmıyor yani. Şu an durdu resmen. Sinirim bozuldu. Bitti arkadaşlar. Bitti. Çok iyi bitti. Bir ara gerçekten aşırı derecede sıkılmama sebebiyet verdi. Orada koptum. Ama sonu çok iyiydi. Bir an önce ikinci kitap gelmeli. Yani bu kitap 480 sayfa değil 380 sayfa olsaydı 10 numara 5 yıldız bir şekilde bitecekti. Ama yani benim için böyle, herkes için böyle olmayabilir. 300'den sonra bir süre gerçekten çok sıkıldım ve o sıkıldığım dönemde toparlayamadım. Toparlayamadığım için de böyle heyecanlı noktalarda dahi sıkılıyordum. Ama o son sayfalar, o son 10 sayfa efsane iyiydi. Resmen böyle silkelenip kendime geldiğim bir nokta oldu. Kitap çok iyiydi. Kurgu çok iyiydi. Dili çok iyiydi. Merak unsuru çok iyiydi. Her bölümün başında böyle bilmemiz gereken bazı noktaların veriliyor olması da çok iyiydi. Ben çok severek okudum. Umarım sizler de severek okursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.